Kanalıma hoş geldiniz. Bu karıştırdığım yağlı süt. Süt makineye verilirken yağ tarafına biz kaymak deriz. Bunu şimdi aldım. beş kilosunda üç kilo tereyağı çıkaracağım. Ama bunu böyle kaynatırım. İyice kaynatırım mikroplar ölsün diye. Ee, yoğurt gibi mayalarım. En azından iki gün buzdolabında bırakırım. Ondan sonra elimle karıştıra karıştıra tereyağı çıkarırım. Çok sağlıklı ve çok çok lezzetli bir yağ çıkıyor o zaman. İyice gördünüz bak.
Annem tereyağını süt kremasıyla yaptı. Süt kremasını şöyle anlatabilirim. Ee, açık sütü alıp dolaba bıraktığımızda soğuduktan sonra üzerinde ince bir yağ tabakası oluşur. Bu yağ tabakası süt kremasıdır. Marketlerde şöyle iki yüz mililitrelik krema e, yazar üzerinde, bu paketler halinde satılır. E, beş litre süt kreması satın aldı mandıradan. Bunu iyice kaynattı. Yoğurt yapma ısısına gelince beş yemek kaşığı yoğurt koydu ve mayaladı. Mayalanma işlemi tamamlandıktan sonra da buzdolabına aldı ve iki gün bekletti. Daha sonra da izleyeceğiniz işlemleri uyguladı.
Ben beş kilo süt kreması almıştım. İki gün önce kaynatmış, mayalamıştım, buzdolabına koymuştum. Şimdi bakın kaymağı taş gibi olmuş şu anda. Biraz sonra yağını çıkaracağım. Bakın ne kadar güzel olmuş. Şimdi yağ çıkarmak için elimi kattım. Eldiven kullanamıyorum. Rahatsız oluyorum eldivende. Şu anda yağ çıkarmak için uğraşacağım. Zormuş ya. Şu aşamada bir bardak sıcak su koyacağım.
Bir bardak su daha katacağım. Yağ olmaya başlıyor yavaş yavaş. Tamam. Elim yoruldu. Biraz blender kullanacağım. Yağım toparlandı. Şimdi bu yağımı ayrı bir leğenin içine koyacağım. Yağımı şu anda bir soğuk suyun içine koyuyorum. Leğenin içine bez serdim. Yağ her yere bulaşmasın diye. Şimdi ben yağımı yıkamaya başladım. Bu dülbendin sayesinde yağ leğene bulaşmaz. Onun için bir suyla yıkıyorum. Bir su daha yıkayacağım. Bu suyu dökeceğim. Bir su daha yıkayacağım. Şimdi yağımı bir daha yıkayacağım. Soğuk suyla. beş kilo kremada aşağı yukarı üç kilo tereyağı çıktı. Ben seksen iki yaşındayım ama yağımı kendim yaparım böyle. Çok güzel oluyor, çok sağlıklı oluyor. Diğer yağlarda katkılar vardır. Güvenemiyorum. Siz de yaparsınız inşallah. E şimdi böyle yaparak biraz sonra buzdolabına koyarım. İyice soğuduktan sonra poşetlere alıp buzluğa atarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi de yapanların ellerine sağlık.
Anne.